Evet, çok değerli dostlarım. Bakın, birkaç gündür şöyle bir laf dolanıyor. İşte ekmeğe zam gelecek, ekmek 15 lira. İşte ekmek alamıyoruz, ekmek yemiyoruz, ekmeğe zam yapmayın. Peki arkadaşlar, bugün bir paket sigara kaç para? 100 lira. Değil mi? Bir paket sigara 100 lira. Bir ekmek 15 lira. Bir paket sigaraya her gün 100 lira para veren bir insan gidip bir ekmeğe 15 lira para mı veremiyor? Peki fırıncı şimdi burada ne yapacak? Ben fırıncı değilim. Fırıncıyı da savunmuyorum. Şimdi bir büyük rakı alıyorsun 1000 lira. Tam ortalama fiyatını bilmiyorum. Kara borsa diye. Bir büyük rakı 1000 lira. Bir sigara 100 lira. Bir ekmek 15 lira, değil mi? Ekmek aldığın zaman evine götürüyorsun. Çoluk, çocuk, ailece oturup yiyorsun. Yiyorsun. Karnın doyuyor. Peki alkol içiyorsun. Karnın mı doyuyor? Hayır. Bir yeren mi artıyor? Hayır. Sigara alıyorsun. Çoluğun çocuğun rızkını bir sigaraya yatırıyorsun. Çoluğun çocuğun rızkını içkiye yatırıyorsun. Buna vicdan yapmıyorsun. Ama bir ekmeğe gidip bakkalda tercih yapıyorsun. Ekmek alsan sigara alamayacaksın, sigara alsan ekmek alamayacaksın. Ben size bir tercih yapayım mı arkadaşlar? Dostlarım bakın, bir tercih yapayım. Siz siz olun. Ben bu devletin yerinde olsam var ya, ben bu devletin yerinde olsam sigarayı 1000 lira, ekmeği 300 lira yaparım. Anladınız mı? Bir paket sigarayı 1000 lira, bir tane ekmeği 300 lira yapar. Buyurun buradan yakın derim. Geçinmek istiyorsanız da bu şartlar altında geçinin derim. Ama benim devletim bunu yapmıyor. İşte benim fedakar devletim bunu yapmıyor. Ama benim fedakar devletim şunu yapıyor. Lüks araçlara biniyor. Lüks BMW'lere, lüks Audi'lere biniyor. Ama işte kölelik sistemi yapıyor. Ölme, aç kalma, ölme. Arasında yaşa git diyor. Ama ben gene de şunu söylüyorum. Fırıncılara ve fırıncı derneklerine şunu söylüyorum. Ekmeği 300 lira için bastırın. Bir büyük rakıyı da 2000 lira yapın. Bir paket sigarayı 1000 lira yapın. Bu insanlara, bu vatandaşa bu bile azdır. Hepinizi seviyorum dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.